Arkadaşlar herkese merhaba. Yeniden Kripto Post'a hoş geldiniz. Ben Kutay. Bugünkü eğitim videomuzda daha önce sadece aboneliğini yapmayı gösterdiğimiz Binance platformuna bu sefer birazcık daha derinden göz gezdireceğiz. Menüler arası geçişler, güvenlikler, ayarlar, alım satımlar, işte kazan sekmeleri, NFT sekmeleri, her şeye olabildiğince göz gezdirmeye çalışacağız. Tabii ki de basit yolda yapacağım. Bunu çok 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 derinlemesine bir video çekersem sistem oldukça karışık olduğundan video da oldukça uzun sürecektir. Genel yollarıyla kullanabileceğiniz, verimli olarak menülerini tanımlayacağımız, hesaplarımızı göreceğimiz, spot veya vadeli cüzdanlar arası transferi sağlayabileceğimiz sistemleri gözden gezdireceğiz. Bunun dışında Binance TR ile para aktarımını zaten size göstermiştim. Eğer bu konuda soru işareti olan arkadaşlarımız varsa o videoya artık burada değinmeyeceğim. O konudan burada bahsetmeyeceğim. Binance TR ile Binance arasında aynı maili kullandığınız takdirde nasıl para transferini yapabileceğinizi, ki özellikle altını çiziyorum, ücretsiz olarak yapabileceğinizi önceki videolarımdan da izleyip görebilirsiniz. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden Binance'in genel kullanımını işleyeceğimiz videomuzu çekmeye başlayalım. Hadi buyurun. Evet, ekranımızı değiştirdik. Şu anda Binance'in ana sayfasındayız arkadaşlar. Bakın burada en başta böyle bir dokuzgen karenin, 9 tane karenin toplandığı bir menü barımız var. Buraya girdiğiniz zaman borsalar hakkında bilgi, cloud yüklemeleri, işte token çıkartma platformu, akademi. Özellikle bakın şöyle akademiye kısaca bir değinmek istiyorum. Akademi özellikle yeni başlayan arkadaşlar için inanılmaz faydalı bilgilerle dolu. Fazlaca işinize yarayacaktır. Öğren Kazan DEX platformu ve bunun dışında canlı yardım, Trust Wallet bağlantıları nasıl yapılır, bağış yapma vesaire gibi. Yani aslında burada kullanacağınız tek şey bana sorarsanız, o da yeni başlayanlar için akademi kısmını kullanabilirsiniz. Akademide blockchain ve kriptolar nedir? Size bazı haberler verir, piyasadan güncel haberleri aktarır. Bunun dışında tam olarak neredeydi hatırlayamıyorum ama bir kripto para sözlüğü diye bir kısım vardı. Yani çok eskiden vardı, hala var ise sayfanın en altında çıkması lazım. Onu da size göstereyim. Belki günün birinde işinize yarar. Sözlükler herhalde şurasıyla bir bakalım. Evet, kripto kelimelere A'dan Z'ye her türlü dokümana ulaşma şansınız olan bir sözlük kaynakları burası. Yalnız İngilizce tabii. Burayı kapattığımız zamansa şuradaki menüye bir değinmek istiyorum. Koyu ve açık modumuzu buradan sağlayabiliyoruz. Ben genelde koyu modu kullanıyorum. Çünkü çok fazla bilgisayar başındayım. Gözlerimi beyaz parlak fazlaca yoruyor. Bunu yormaması için de bu şekilde ilerliyorum. Alacağınız coinleri USD ya da hangi para cinsinde görmek istiyorsanız buradan seçebiliyorsunuz. Kullanmış olduğunuz sistemin menü dillerini buradan. İndirmeler kısmını ben hiç kullanmadım açıkçası. Bunun dışında geri kalan yerler trade yaptığımız ve cüzdanımızla ilgili kısımlar. İsterseniz oraları hızlıca geçelim. En baştaki kripto al kısmından kredi kartı veya banka kartı yükleyerek sisteme para aktarabilirsiniz. Direkt kartınız üzerinden eğer online işlemlere ve özellikle uluslararası işlemlere açıksa o anki güncel dolar kuru üzerinden de sisteme yükleme yaparak da kripto para satın alabilirsiniz. Hesabınızda hiç para yoksa bu şekilde de değerlendirme şansınız var. Ona da şöyle bir kısaca bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi bir Bitcoin'in tahmini fiyatını buraya yazmış. Hesabınızda TL varsa onun alıyorsunuz, yoksa buradan alıyorsunuz. Örnek verecek olursak 0.001 Bitcoin'lik bir alım yapmak istiyoruz. Burada demiş ki işte 386 TL vermeniz lazım. Devam dediğiniz zaman kredi kartınızın numarasıyla burada tanımlı olan otomatik olarak işlem yapıp alma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Evet, bunun dışında piyasalar kısmına gelelim. Piyasalar kısmında neler varmış? Burası benim çok kullandığım bir sayfa değil. Ben de genelde trade ekranı açık oluyor. En çok kullandığım yer orası çünkü. Genel olarak favori olan kripto paraları yüksek ihtimalle Binance'te böyle ilk yüzde, ilk 200'de olan kripto paraları toplam olarak buradan fiyatlarını görebiliyorsunuz. Hemen al veya sat komutlarını da buradan verebiliyorsunuz. Daha doğrusu alım satım ekranına geçer. Çok kullanılan bir yer değildir. Bizim en çok kullanacağımız yer burasıdır. Al sat kısmında spot kısmı için buraları kullanabilirsiniz. Sayfayı açtığımız zaman Binance'in al sat sayfasında otomatik olarak alım satım ekranımız düştü. Bu ekran düştükten sonra arkadaşlar şu çarkın üzerinde durarak temayı değiştirebilirsiniz. Mumların görüntüsünü veyahut da sayfa düzeninin tam ekran veya klasik olmasını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Coin'in burada anlık olarak fiyatını görüyorsunuz. Burada alım satım emirlerini görüyorsunuz. Şu yeşile basarsanız sadece alış emirlerini, kırmızıya basarsanız satış emirlerini görürsünüz. Tabii ki güncel fiyatın altında ve üstünde olan şekilde. Ben yine şurada sayfayı eşitleyeyim. Burada da mevcut coin'in işte hangi fiyat aralıklarında 50'şer dolarlık fiyat aralığında veya 100'er dolarlık fiyat aralığında alım satım yaptığını veyahut da bunu 1 dolara hatta 0.01 sente kadar çekebilirsiniz ama Bitcoin için bu çok komik bir meblağ. O yüzden 50 ya da 100 rakamında kullanıp piyasayı takip etmeniz sizin için daha rahat olacaktır. Bunun dışında mevcut grafiğimiz burada, indikatörlerimiz ve hacim barlarımız burada. Bunları da şurada görmüş olduğunuz teknik gösterge tablosundan açıp kapatıp istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Volume, MACD, RSI, KDC, Stock RSI ve ana platformda da EMA, VMA, aklınıza gelebilecek her türlü indikatör ve osilatör ayarını buradan yapmanız mümkündür. Biraz daha aşağıya indiğiniz zaman burada grafikleri de şu şekilde çekip ufaltıp kendinize göre uygun bir düzene getirebilirsiniz veyahut da şuradan çarpıya basıp bunu kapatabilirsiniz. Kapattığınız platformları yine şu alt taraftaki listeden açıp açıp geri getirme şansına sahipsiniz. Şu kısım bakın tikli olanlar açık, kapalılar da biraz önce kapattıklarımızdır. Hani ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Şuradaki barı da sağa doğru uzatıyorum. Rahat bir şekilde tek ekranda her türlü veriyi görebiliyorum. Eğer açık emirleriniz varsa onları da buradan takip edersiniz. Açık emirleriniz, işlem geçmişleriniz, alım satım geçmişleriniz, her şeyiniz burada gözükür arkadaşlar. Fonlar kısmında da elinizde tuttuğunuz coinleri görme şansına sahipsiniz.
Hani burada çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Alım yaparken al sekmesi altından, satım yaparken de sat sekmesi altından işlemlerinizi yapıyorsunuz. Yine önceki videolarımda alım satım talimatları nasıl verilir, piyasa ve stop limitler ve stop limitin altındaki OCO talimatları nedir, nasıl kullanılır, hangi makas ve fiyat aralıklarında talimat girilmesi gerektiğini her şeyi gösterdim. O yüzden bu videomda bunlara değinmeyeceğim. Sadece dediğim gibi basit yollu Binance'in web arayüzünü tanıtıyorum şu anda size arkadaşlar. Bunun dışında al-sat altındaki menüleri açıkçası ben kullanmıyorum. İşte Binance dönüştürme, P2P hesabı, yani burada bağıştan stake programlarına kadar takasa bir sürü işlem yapabiliyorsunuz ama ben sadece al-sat amaçlı kullandığım için çok da bilgim yok. Siz bu menülere girip çıkarak neyin ne olduğunu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz arzu ediyorsanız. Finans kısmından Binance Kart diyor ama bunlar bizim ülkemizde geçerli değil. Dünyanın da global bazı ülkelerinde Binance kredi kartı gibi alıp içinde para varken alışveriş yapmak için kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bizde çok bir geçerliliği yok. Arkadaşlar en çok kullanacağınız, daha doğrusu görsel olarak kullanacağınız alım satarken değil ama cüzdan özetlerinize de buradan giriyoruz. Cüzdan özeti kısmımızda adı üzerinde cüzdanımızda ne var ne yok her türlü işleminizi görebilirsiniz. Bu tabi spot cüzdanınızın gösterir. Cüzdana para yatırma, para çekme veya transfer. Transfer dediğimde ana hesabınız, marjin veyahut da vadeli hesaplarınız arasında para transferi yapmanızı sağlar. Burada para transferi yapacağınız parayı seçersiniz, dijital doları. Ona göre de kendiniz nereye nasıl bir para aktarmak istiyorsanız onay verip aktarma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Ana hesap altında nelerimiz varmış bakalım. Elinizdeki fonları görürsünüz. Bunlar tabii bende kapalı gözüküyor arkadaşlar. Alım satım yapma işlemleriniz değil, elinizdeki olan fonlardır burada gözüken. Binance TR menüsü altında da yine daha önce söylemiştim ama hadi bu sefer de yine paylaşmış olayım sizlerle. Eğer Binance TR'de de aynı maili kullanıyorsanız ve iki hesapta doğrulanmış ise buradaki spot cüzdanınızdan Binance TR hesabınıza anlık olarak para aktarma şansına sahipsiniz. Sıfır işlem komisyonu ile arkadaşlar ve saniyesinde geçer. Spot cüzdanınızdan Binance'e aktaracağım diyeceksiniz. İşte USDT veyahut da bu sefer Bitcoin seçelim. Bitcoin'i işaretleyip ne kadarını istiyorsunuz aktarıp onayla dediğiniz zaman da o tarafa paranızın transferi gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Burada çok fazla konuşacak bir şey yok. Emirlerde de spot emirleriniz eğer varsa, yani biraz önce ana sayfada göstermiştim alım satım ekranının altındaki elinizdeki coinlere ait işlemde olan emirler varsa onları görürsünüz demiştim. Onların da açık veya kapalı olanlar, geçmiş emirleriniz vesaire her şeyi burada görme şansına sahipsiniz. Sayfa son derece basit düzenlenmiş, rahat bir kullanıma sahip. Para çekme ve yatırma işlemlerinizi spot cüzdanınızdan, al sat işlemlerinizi al sat altındaki spot ekranınızdan yapıyorsunuz. Eğer yani Binance'te spot işlem yapıyorsanız arkadaşlar elinizde muhakkak BNB bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü alım satım işlemlerini ödemiş olduğunuz komisyonlar, yani fee ücretlerinde bir miktar komisyon indirimi alacaksınızdır. Ama bu da tabii ki de damlaya damlaya göl olur mantığıyla düşünürseniz her türlü bir avantajdır. Cebinizden ona göre de daha düşük bir miktar para çıkacaktır arkadaşlar.
İndirmeler kısmından da aynı şekilde Binance'in uygulamasını indirme şansına sahipsiniz iOS ve Android için. Aynı zamanda masaüstü uygulamasını da indirebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, hesabınızı zaten doğrulamadan kullanamıyorsunuz artık yeni yasa gereği. Bütün borsa hesaplarını doğrulanmış olması gerekiyor. Burada kullanıcı profil sayfasına tıkladığınız zaman ödül merkezi var. Ödül merkezinde bazı görevleri yaparak stake, airdrop veyahut da belirli coinler, tokenlar kazanma şansına sahipsiniz. Ben bunlarla çok uğraşmıyorum açıkçası ama eğer arzu ediyorsanız ve aktif olarak bir kampanya varsa buradan onları değerlendirip kazanç sağlayabilirsiniz. Belirli zamanlarda kupon veyahut da size bazı ödüller gelir. Ödülleri de görev merkezinde, ödül merkezinde görürsünüz. Mesela burada demiş en az 50 dolarlık bir yatırım yap, 2 dolarlık BUSD kazanma şansını yakala tarzı bir şey. Dediğim gibi ben bunlarla uğraşmıyorum ama arzu ediyorsanız buradaki ödülleri almak için de gerekli görevleri yapıp ödülleri cüzdanınıza indirme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Ve bunun dışında geri kalan spot ekranında zaten her şeyi paylaştık. Sizin de bu konuyla ilgili aklınıza takılan bir şeyler olursa bana videoların altına yorum olarak sorarsanız elimden gelen yardımı yaparım arkadaşlar. Bu arada şu an piyasada birçok borsa firması var. MEXC'den KuCoin'e, Huobi'den geri kalan bütün platformlara kadar, Bitget'ten, yani aklıma gelmeyen birçok platform. Bunların hepsiyle ilgili bir eğitim videosu çekeceğim kısa kısa, çok sizi yormadan. Piyasalara para yatırma işlemleri, borsaların üstündeki ayarlar, alım satım, spot trade işlemleri nasıl yapılır, hatta bazılarında vadeli işlemlere de girişleri göstereceğim sizlere. Bunları da kısa kısa eğitim videolarını hazırlayıp kısa zamanda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O zamana kadar kanalımıza lütfen abone olup bildirim zilinizi açın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa memnuniyetle cevaplarım. Twitter ve Telegram adreslerinden de bizleri takip ederseniz en yeni haber ve güncellemeleri oralarda paylaşıyorum. Oralardan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Sizin için bir avantajdır arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere diyorum. Zarardan uzak durun. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Hoşça kalın.